Yani sokakta yürüyordum. Dur adam benim yürüyüşümü beğendi, beni aktör yaptı. Bunlar yalan. Yalan değil. Ben de o gün yani sıkışmışsam, aktörüm yoksa oğlum sen gel şurada arkada çay iç derim yani. De onlar çok zor ya. Yani 70 milyar mı insan var? 80 milyarda 3-5 insan var. Onlar da her gün sosyal medyadan ya da medyada duyduğun için sen sanki sana olacakmış gibi hissediyorsun. Ama hakikaten 3-5 insan yani 70-80 milyonda. Milyar.
3 milyar 750 milyon.
Milyon.
Sen milyar. Sen para çekmişsin. Sen bu